Marifet Zamanı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok pratik bir çiğ köfte tarifi vermek istiyorum. Bunun için üç su bardağı bulguru kaseye koyuyoruz. Sonra üç su bardağı sıcak su ekleyip biraz karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp kabarması için kenara alıyoruz. İç harcını hazırlamak için iki adet soğanı rendeleyerek işe başlıyoruz. Rendelediğimiz soğanın suyunu süzelim. dört adet sarımsağı rendeleyerek işe devam edelim. Sarımsak ve soğan rendemiz hazır. Kabarması için kenara aldığımız bulgurumuzun kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi kabarmış. Şimdi içine soğan ve sarımsak rendesini, üç yemek kaşığı salçayı, bir çay bardağı isotu, bir buçuk tatlı kaşığı karabiberi, iki tatlı kaşığı pul biberi, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi, tuzu, bir buçuk çay bardağı sıvı yağı ve yarım çay bardağı limon suyunu katıp güzelce karıştıralım. Çiğ köftenin içine koyduğumuz malzemelerin iyice karışması için elimizle yoğurarak karıştırmaya devam edelim. Çiğ köftemizin pratik olması için mutfak robotundan çekelim. Çiğ köfteden azar azar koyarak robotun zarar görmesini engelleyelim. Tüm çiğ köfteyi robottan çekip hazırlıyoruz. Çiğ köftemizin hepsini robottan çektik. Şimdi elimize biraz daha yoğuralım ve şekil vermeye başlayalım. Elimize bir miktar çiğ köfte alıp şekil vermeye başlıyoruz.
Tüm çiğ köfteyi bu şekilde bitiriyoruz. Çiğ köftelerimize şeklini verdik. Şimdi servis için hazırlayalım. Çiğ köftelerimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve başka videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.